Yüksek işlevli depresyona sahip insanlar dışarıdan bakıldığında hayatları aynı şekilde devam ediyordur ve depresyonla mücadele ediyor gibi görünmezler. Çünkü günlük sorumluluklarını gerçekleştirirler. Örneğin işe gitme, okula gitme, çocuğu varsa onunla ilgilenme, sosyal faaliyetlere katılma. Bunların hepsini yaparlar ve dışarıdan çok iyi görünebilirler. Hatta başkalarına yardımcı olurlar. Başkalarını güldüren, iyileştiren insanlar olabilirler ve bu insanların hiçbir problemi yokmuş gibi görünür. Ama o insanlar yalnız kaldıklarında işte o zaman aslında gerçeklerle yüzleşme başlıyor. Bazen ne kadar yalnız olduğumuzu fark ederiz. Anlaşılamadığımızı, kimseye bir problem anlatamadığımızı, bazen karşı taraf bundan endişelenecek diye de bunu düşünebiliriz ve anlatmayabiliriz ya da anlatmaya değer görmeyi. Ama burada o insanlar beni çok iyi bilirken ve onların problemlerini ben çözerken kendi içimde büyük bir umutsuzluk hali yaşarım.